Ludwig von Mises huysuz denilebilecek Avusturyalı bir ekonomistti.
Ludwig von Mises was a rather prickly Austrian economist, but it wasn't his personality that made him so many enemies among mainstream economists.
Ama ana akım ekonomistler arasında çokça düşmanı olmasının sebebi onun kişiliği değildi.
Rather, it was the fact that he undermined everything that they believed in.
Gerçek şu ki Mises onların inandığı her şeyin altını oydu.
For a start, Mises believed that most economists were wannabe physicists.
İlk olarak Mises çoğu ekonomistin fen bilimlerine özendiklerine inanıyordu.
They envied the way that scientists could understand and predict the world, and they wanted to do the same.
Mises'e göre bu ekonomistler fizikçiler gibi dünyayı katı ve kesin kurallarla açıklayabileceklerini sandılar.
But economic life is not mechanical, it's human.
Fakat ekonomik hayat mekanik değil, ekonomi insanla ilgilidir.
And human beings are notoriously difficult to understand and predict.
İnsanları anlamak ve ne yapacaklarını tahmin etmek oldukça zor. Hatta bazen insanın kendi hareketlerini bile tahmin etmesi zor.
Indeed, it's often difficult to predict even your own actions.
Kaç kere bir kafeye, menüye bakana kadar aklımızda ne istediğinizle alakalı bir fikir olmadan girdiniz?
How often have you walked into a cafe without knowing what you really want until you've studied the menu?
Hayatın seçenekleri karşısında nasıl tepki vereceğimizi onlarla gerçekten yüzleşene kadar asla bilemeyiz.
You'll never know how we're going to react to those choices until you're actually confronted with them. They depend on what we value and
Bu tepkiler bizim neye değer verdiğimize ve ne hissettiğimize bağlı.
economics is supposed to be about how people make choices.
Ekonominin insanların nasıl kararlar verdiğine bağlı olması beklenir.
But no economist can know how you or millions like you are going to react and make choices at any particular moment.
Ama hiçbir ekonomist sizin veya sizin gibi milyonlarca insanın herhangi bir anda nasıl bir tepki vereceği ile ilgili kesin bir bilgiye sahip olamaz.
It depends on your values, which
Bu son derece kişisel olan değerlerinize bağlıdır. Değer güzellik gibidir.
value, like beauty, is the eye of the beholder.
Öznenin tercihine göre değişir. Bir cappuccino bir latte'den daha mı güzeldir?
Is a cappuccino worth more than a latte?
Bazıları için evet, bazıları için hayır.
Some people think so, some people don't.
Değer bir şeyin içinde saklı değildir.
Value doesn't exist in things.
Değer bizim nasıl düşündüğümüzle alakalıdır.
How we think of them.
Ve ekonominin bilimsel veriler yerine kişisel düşünce ve değerlerimizle alakalı olduğunu anlamazsanız ekonomiyi de asla anlayamazsınız.
And unless you understand that economics is about deeply personal choices that can't be measured scientifically, you'll never understand economics.
Mises'in ana akım iktisatçılarla karşı karşıya geldiği diğer bir sorun da günümüzle de çok alakalı olan hızlı yükseliş ve ani çöküş döngüsünün nasıl anlaşıldığı ile ilgiliydi.
The understanding of boom and bust cycles, something that's very relevant today. In nineteen twenty-five, Mises, together with his colleague Friedrich Hayek, started an institute to study these cycles.
bin dokuz yüz yirmi beş yılında Mises meslektaşı Friedrich Hayek ile bu döngüleri araştırmak için bir enstitü açtılar.
It was a time when most economists were throwing their hats into the air to welcome the Roaring Twenties.
Çoğu ekonomist kükreyen yirmilerin, yani bin dokuz yüz yirmilerde Amerika'nın gelişimini kutlarken bu ikili bir şeyin doğru gitmediğini biliyordu.
But this pair knew that something wasn't right. And four years later, Wall Street crashed and the Great Depression began.
Ve dört yıl sonra Wall Street çöktü ve Büyük Depresyon başladı.
It wasn't greedy bankers or too little regulation that causes these boom-bust cycles.
Açgözlü bankacılar ve düzenlemenin az olması bu yükseliş ve çöküşü başlatmadı. Politikacılar ve merkez bankaları faizi aşırı düşük tutmaya çalıştılar.
Rather, it is central bankers and politicians trying to keep interest rates too low.
Bu düşük faizler işletmeleri borç alarak genişlemeye ve daha çok işçi istihdam etmeye teşvik etti.
The low interest rates encouraged businesses to borrow and build and expand and to hire.
Ve bu bir süreliğine bu yükselişleri sağladı.
And yes, for a time, things boomed, but only for a time.
Tabii sadece bir süreliğine.
Bu düşük faizler aynı zamanda tasarruf yapanların heveslerinin kırılmasına neden oldu.
But those same low interest rates discouraged savers. The flow of savings dried up, and the banks haven't got much money to lend anymore.
Bankalara akış kurudu. Tasarruf yapanlardan bankalara para akmayınca da bankalar borç veremez hale geldi.
Suddenly, all of those grand investment plans don't look too clever.
Aniden bu büyük yatırım planları pek zekice gözükmemeye başladı. Planlar ders kitaplarındaki ekonomistlerin dediği kadar kolay değiştirilemez.
Can't be changed easily, as economists suggest.
Gidip yeni bir araba fabrikasını bisiklet yapmak için kullanmaya başlayamazsınız.
You can't just take a new car plant and use it to make bicycles.
Ani çöküş başladığında varlıklarınız elinizde kalmış, paranız boşa gitmiş, çalışanlarınız işten çıkarılmıştır.
When the bust comes, your assets are scrapped, your money's wasted, your workers are out of a job.
O zaman devlet harcamalarıyla iş dünyasını canlandırmak nasıl bir fikir?
So how about some government spending in order to try and revive business?
Mises'in deyişine göre bu hareketin akşamdan kalma halinizi tekrar içki içerek geçirmeye çalışmanızdan farkı yok.
Well, that, says Mises, is rather like trying to cure a hangover by taking another drink.
Asıl sorun baştaki hızlı yükseliş, sonrasındaki ani çöküş ise kaçınılmaz olarak akşamdan kalma durumu.
The shift is the boom that is the bust is the inevitable hangover.
Eğer bu ekonomik akşamdan kalma durumundan kaçınmak istiyorsanız yapmanız gereken en iyi şey aralıksız kredi vermeyi bırakmaktır.
If you want to avoid economic hangovers, the best thing to do is to avoid credit binge altogether. The third way in which Mises annoyed the mainstream economists is the challenge of their belief that the economy could be rationally planned.
Mises'in ana akım ekonomistlerin sinirini bozduğu üçüncü konu ise onların ekonominin rasyonel bir şekilde planlanabileceğine olan inançlarına meydan okumasıydı. Düşünün, yağ mı yoksa şarap mı üreteceğiz?
Think about it. Should we produce oil or wine?
İkisinin üretimi içinde arazi, iş gücü, şişeler, taşıma gibi girdiler gerekli.
Both will require inputs in land, labor, bottles, transport, and much, much more.
Milyonlarca farklı ürün için üreticiler de aynı kaynaklar için rekabet ediyor.
And meanwhile, millions of other products will be competing for exactly the same resources.
Kim bu kadar seçenek arasından hangi ürün ve süreçlerle yol alınması gerektiğinden emin olabilir ki?
How can anybody rationally choose which products and processes we should go with?
Ama kapitalist ekonomi fiyatlara bakarak çok kolay hesap yapabilir.
Capitalist economy calculates very easily through prices.
Fiyatlar insanların neye değer verdiğini gösterir ve kaynakları insanların değer verdikleri yere yönlendirirler.
Prices reflect what people value and steer resources to the most valued uses. By contrast, the socialist planner can't possibly know what millions of resources should be combined in what millions of ways to produce what millions of products.
Bunun aksine sosyalist bir planlamacının hangi milyonlarca ürünü üretmek için hangi milyonlarca kaynağın hangi milyonlarca yolla birleştirilmesi gerektiğini muhtemelen bilmesi mümkün değildir.
And it's not something that a computer can solve either.
Bu bir bilgisayarın da çözebileceği bir sorun değil.
A computer can't know what people actually value.
Çünkü bir bilgisayar insanların gerçekten neye değer verdiğini bilemez. Bu yüzden buradayız.
Which is where we came in.
Ana akım ekonomistlerin neden hala Mises'den nefret ettiklerini artık anlamış olabilirsiniz.
You can see why Mises is still hated by mainstream economists even today.
Denklemlerinizi, diyagramlarınızı ve bilgisayarlarınızı bir köşeye atın.
Put away your graphs and equations and computers, he tells them. These give you only the illusion of knowledge.
Mises böyle diyor. Bunlar sadece bilginin illüzyonudur.
Unless you understand that economics is about the values and choices of individuals, you'll never understand economics at all.
Eğer ekonominin bireylerin değerleri ve seçimleri ile alakalı olduğunu anlamazsanız ekonomiyi de asla anlayamazsınız.
If you'd like to find out more, you can download this book for free at I E A dot org dot U K.